Burası bir dağın zirvesinde kurulan, Roma'nın gücünü hala ayakta taşıyan bir şehir. Burası Sagalassos. Sagalassos Antik Kenti, Burdur'un Ağlasun ilçesinde, deniz seviyesinden yaklaşık bin beş yüz metre yüksekte kurulmuş eşsiz bir antik kenttir. Bu özelliğiyle Anadolu'nun en iyi korunmuş dağ şehirlerinden biri olarak kabul edilir. Kent, Pisidya bölgesinin başkentlerinden biri olmuş, özellikle Roma İmparatorluğu döneminde büyük bir refah yaşamıştır. Tiyatro, agora, hamamlar ve anıtsal çeşmeler bu dönemin gücünü açıkça gösterir. Sagalassos'u özel kılan en önemli yapılardan biri Antoninler Çeşmesi'dir. Yaklaşık bin sekiz yüz yıl sonra bile hala su akıtması, antik mühendisliğin ulaştığı seviyeyi gözler önüne serer. Kent, depremler ve istilalar sonucu terk edilmiştir. Ancak yüksek rakımı sayesinde yağma ve tahribattan büyük ölçüde korunmuştur. Bugün Sagalassos, sessizliğiyle konuşan, taşlarıyla tarih anlatan, Anadolu'nun en etkileyici antik kentlerinden biridir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.